Evet arkadaşlar, nasılmış biliyor musunuz? Böyle buradan çekince sola gidiyor tavşanlar. Sağdan çekince sağa gidiyorlar. Çok eğlenceli. Ha, at arabası mı? Ama burada giden tavşan. Altınları toplayın, bütün altınları. Çok güzel gidiyor. Atına bak ya. Tık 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 tık. Buradan görünüşte at, burada tavşan. İlginç, değişik bir şey yapmışlar. Çabuk şu meyveleri toplamamız lazım. Çek çek sola, çek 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 çek. Topla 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 topla. Bakalım başka meyve çıkacak mı? Sağa çek, sağa çek, sağa çek. Aa, kayısı. Peach, üzüm, grape, karpuz, watermelon. Kayısı, aa portakal kaçırdık bir tane. Çek anneciğim, çek. Karpuz al, karpuzu kaçırdık. Karpuz da kaçırdık. Bakalım başka neler geliyor. Arkadaşlar Eymen şimdi bu kırmızı zürafaya biniyor. Bakalım okutacağız. Nereye okunuyor? Buraya. Evet, başlıyor. Çevir bakalım direksiyonu, ne olacak? Evet, başladı, çalışıyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Çevir, çevir, çevir. Bak ayıcıklar var. O, o topları geçir o içinden. Gidiyorsun. Hop. Buradaki tuş ne işe yarıyor? Aa, kornası mı? <laughs> Ötüyor. Çevir, çevir. Vay, bunlar ne işe yarıyor? Şarkı çalıyor oradan da herhalde. Çok güzel. Kırmızı bir zürafa. Çevir direksiyonu, çevir. Burada da bir tane at var. Ay ne güzel bir yer. Şuradaki mavi tren de çok güzelmiş ya. Kırmızı direksiyonu var. Buranın etrafında dönüyor. Aa, ışıklar var. Kırmızı üzgün. Sarı nötr. Yeşil mutlu. Geç. Geçebilirsin. Çok güzel. Atlar da var burada. Atlı karınca. Bir tane mavi at. Burada da pembe bir araba var. Aa, otobüs. Kırmızı bir otobüs var. Arkadaşlar şimdi bir tane sahile geldik. Orada bir Luna Park var. Oraya gidiyoruz. Eymen de scooter ile birlikte gidiyor. Deniz çok güzel. Dalgalı, bakar mısınız? Gün batımı var. Eymen scooter'ıyla Luna Park'a doğru gidiyor. Uuu, çok hızlı, çok heyecanlı Luna Park'a gitmek için. Burada dönüyor. Deniz de dalgalı. Uuu, kaldır ayağını. Uuu. <laughs> Çok iyisin.
Evet, şimdi Luna Park'a gidiyoruz. Geldik. Ne güzel şeyler dönüyor. Wow, renkli renkli aletler. Bakalım Eymen'e uygun neler var. Bakacağız şimdi. Burada çarpışan arabalar var.